Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere soğuk kahve yapımını göstereceğim. Evde dışarıda aldığımız hazır kahvelerden çok daha güzel oluyor ve çok değişik bir köpürtme tekniğiyle hemen bir kavanozumuzu alıyoruz. İçine granül kahvemizi koyuyoruz. Ben ölçülerini zaten açıklama kısmına tekrar yazacağım. Kahvemizi içine koyuyoruz. Şekerimizi de koyuyoruz. Şeker ayarınızı kendinize göre yapabilirsiniz. Daha sonra sütümüzü üzerine ekliyoruz. Çok az malzemeyle yapabileceğimiz bir kahve ve bu şekilde sallayarak kahveyi içinde eritip köpürene kadar karıştırıyoruz. Evet arkadaşlar, iyice karıştırdıktan sonra şu şekilde köpüklü hale geldi. Görüyorsunuz, şuraya kadar kahve, buradan sonrası köpük. Bu şekilde köpüklendi. Şimdi bardağımızın içine buzlarımızı koyuyoruz. Ben çok aşırı şekerli sevmediğim için çok fazla şeker kullanmadım tabii ki. Hemen bardağımızın içine kahvemizi oh, bu şekilde dolduruyoruz. Çok lezzetli bir kahve oluyor. Dışarıdan aldığımız soğuk kahvelerden çok çok daha güzel. Köpüğümüzü de üzerine koyuyoruz. Şahane bir kahve ve hala gördüğünüz gibi bu şekilde nefis bir kahvemiz oldu ve hala kahvemiz var ve gayet gördüğünüz gibi köpüklü. Çok özel şeylere gerek yok. Ev aletlerine köpürtmek için gerek yok. Bu şekilde kavanozun içinde çalkalayarak, şeker ayarınızı yaparak çok güzel bir kahve hazırlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu sıcak günlerde hepimize eminim çok iyi gelecektir. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Eğer tarifimi beğendiyseniz videoma like etmeyi unutmayın. İleriki tariflerimden haberdar olmak için de kanalıma abone olup zili açmayı unutmayın lütfen. Bu sıcak günlerde daha çok içecek tariflerine özen gösteriyorum. Daha sonra diğer tariflerimde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.